Kafede, yolda, uykudan önce bilgiyi dinle, bilgiyi dinle.
Merhaba, Türkiye'nin coğrafi konumunu tek bir kayıtta öğreneceksiniz. Türkiye'nin coğrafi konumu. İlk olarak matematik yani mutlak konum. 1. Enlem etkisi. Türkiye 36-42 kuzey enlemlerindedir. Bu nedenle kuzey yarımkürededir. Orta kuşaktadır. Yengeç dönencesinin kuzeyindedir. Türkiye'nin orta kuşakta bulunmasının sonuçları. Batı rüzgarları görülür, cephe yağışları görülür, dört mevsim belirgindir, Akdeniz iklimi görülür. Uyarı: Türkiye'de aynı anda dört mevsim özelliklerinin yaşanması özel konumun sonucudur. Yani göreceli konumun sonucudur. Türkiye'nin yengeç dönencesinin kuzeyinde bulunmasının sonuçları. Güneş ışınlarının geliş açısı asla 90 derece olmaz. Gölge boyu asla sıfır olmaz. Güneş öğle vakti daima güneyden gelir. Gölgeler daima kuzeye düşer. Türkiye'deki bakı yönü güneydir. Bu nedenle güney yamaçlarda sıcaklık daha yüksektir. Karlar daha erken erir. Sel ve taşkın riski artar. Otlaklar açığa çıkar. Bitkiler erken olgunlaşır. Yerleşmeler daha fazladır. Uyarı: Ancak Karadeniz'de kış aylarında kuzey yamaçların daha sıcak olması ve kuzeyde yerleşmenin daha fazla olması bakı ile çelişir. Türkiye'nin kuzey yarımkürede bulunmasının sonuçları. Güneyden kuzeye doğru gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısı daralır. Gölge boyu uzar. Sıcaklık azalır. Buharlaşma azalır. Denizlerin tuzluluğu azalır. Çizgisel hız azalır. Gurup ve tan süreleri uzar. Alacakaranlık süresi uzar. Gece ile gündüz arasındaki süre farkı artar. Tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi uzar. Deniz turizmi süresi kısalır. Paralel dairelerinin boyları küçülür. Meridyenler arası mesafe daralır. Not: Güney-kuzey yönlü süre ifadesi varsa cevap enlemdir. Aynı enlem üzerinde bulunan bütün merkezlerde yıl boyunca güneş ışınlarının geliş açısı aynıdır. Buna bağlı olarak aynı boydaki cisimlerin gölge boyları da aynıdır. Güneş ışınlarının atmosferde kat ettiği yol tutulma oranı da aynıdır. Dünyanın eksen etrafındaki dönüş hızı aynıdır. Merkezlerin ekvatora, dönencelere, kutup dairelerine ve kutup noktalarına olan uzaklıkları aynıdır. Yılın herhangi döneminde yaşanan gece-gündüz süreleri ve süre farkları aynıdır.
Türkiye'de görülen mevsimler. 21 Mart Ekinoks. İlkbahar başlar, gece gündüz eşittir. Bu tarihten sonra gündüzler geceden daha uzundur. 21 Haziran Solstis. Yaz başlar, en uzun gündüz yaşanır. Bu tarihten sonra gündüzler kısalmaya başlar. Güneş ışınlarının geliş açısı en büyük, gölge boyu en kısadır. 23 Eylül Ekinoks. Not: Eylül ekinoksunun 23'ünde yaşanmasının nedeni dünyanın güneş etrafında izlediği yolun elips şeklinde olmasıdır. Sonbahar başlar, gece gündüz eşittir. Bu tarihten sonra gündüzler gecelerden daha kısadır. 21 Aralık Solstis. Kış başlar, en uzun gece yaşanır. Bu tarihten sonra geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlar. Yazın kuzeye, kışın güneye doğru gidildikçe gündüz uzar. 2. Boylam etkisi. Türkiye 26-45 doğu boylamlarındadır. Bu nedenle başlangıç boylamının doğusundadır. Yerel saati başlangıç boylamından ileridir. Nedeni dünyanın batıdan doğuya dönmesidir. En doğusu ile en batısı arasında 76 dakika zaman farkı vardır. İkinci ve üçüncü saat dilimlerini kullanır. Not: Osmanlı'nın başlangıç boylamı Ayasofya'nın kubbesinden geçer. Ayasofya Müderrisi Ali Kuşçu tarafından hesaplanmıştır. Not: Her boylam arasındaki 4 dakikalık sabit zaman farkına açısal hız denir ve dünyanın her yerinde aynıdır. Yerel saat bir merkezin bulunduğu boylamdaki zamanıdır. Ulusal saat ülke içindeki ortak saattir. Not: Ayar meridyeninden en uzakta yerel saat, ulusal saat farkı en fazla olur. Uyarı: Aynı boylam üzerindeki tüm merkezlerde yerel saat aynıdır. Öğle vakti aynıdır. Gün içinde gölge boylarının en kısa olduğu an aynıdır. Başlangıç boylamına uzaklık eşit değildir. Kuzeyde olan daha yakındır. Güneş yalnızca ekinokslarda aynı anda doğar ve batar. Not: Zaman, vakit, saat, an varsa sorularda cevap boylamdır. Özel, göreceli konum. Türkiye'nin matematik konumundan bağımsız olarak ifade edilen tüm özelliklerine özel konum adı verilir. Enlem ile açıklanamayan durumlar. Yer şekilleri kısa mesafede değişir. İklim, bitki, toprak, ekonomik etkinlikler kısa mesafede değişir. Yükselti. Batıdan doğuya yükselti artar. Bu nedenle sıcaklık azalır. Karın yerde kalma süresi uzar. Tarım ürünü olgunlaşma süresi uzar. Karasallık. Erken ısınır, erken soğur.
Aşırı ısınır, aşırı soğur. Sıcaklık farkı fazladır. Denizellik yani nemlilik. Geç ısınır, geç soğur. Aşırı ısınıp soğumaz. Sıcaklık farkı azdır. Yer yapısı. Kırıklı yapı, tektonik, kayaç yapısı, litolojik yapı. Jeopolitik konum yani yer siyaseti. Türkiye jeopolitiği. Çevresine göre zengin su kaynaklarına sahiptir. Güçlü bir orduya sahiptir. Genç, dinamik bir nüfusa sahiptir. Doğu ile batı arasında enerji ve ulaşım koridorudur. Doğu ile batı dilleri, dinleri, kültürleri ve ekonomileri arasındadır. İki önemli boğaza sahiptir. Üç kıtanın birbirine en çok yaklaştığı yerdedir. Jeopolitikte etkili olan unsurlar. Fiziki unsurlar yani değişmeyen unsurlar, insani unsurlar yani değişen unsurlar ve zaman. Değişmeyen unsurlar. Ülkelerin coğrafi şekli yani adamı, kıyımı, karamı, yarımadamı. Coğrafi bütünlük, stratejik kaynaklar, jeolojik ve jeomorfolojik özellikler, iklim, coğrafi konum, değişen unsurlar, politik değerler, askeri değerler, ekonomik değerler, sosyal kültürel değerler, bilimsel ve teknolojik değerler. Türkiye'nin sorunları, komşuları ve sınırları. Doğrudan sorunlar, yani komşularımızla olan sorunlar. Kıta sahanlığı, Batı Trakya Türkleri, Fır hattı, Sar bölgesi, adalar, Kıbrıs, Ermeni tehciri, İran işgali, Suriye su sorunu, GAP, Suriye göç sorunu 2011'den bu yana, dolaylı sorunlar, Doğu Türkistan, Kırım, Mısır, Libya, Filistin, Bosna gibi. Türkiye'nin sınırları ve komşuları. Batıdaki sınırlar, Balkanlar, Bulgaristan, Yunanistan. Bulgaristan Avrupa'ya giden en kısa yol. Kapıkule sınır kapısı en işlek kapı. Yunanistan, İpsala sınır kapısı. Meriç Nehri sınırımızdır. Doğudaki sınırlar Kafkaslar, Gürcistan, Ermenistan, Nahçıvan, İran. Gürcistan Sarp sınır kapısı, Cambaz Demiryolu, Ermenistan kapalı, Akyaka sınır kapısı, Nahçıvan Dilucu sınır kapısı, İran hem yüz ölçümü hem nüfusu bizden büyük tek komşu, Gürbulak sınır kapısı. Güneydeki ülkeler, Orta Doğu'daki. Irak, komşular içinde ihracatta birinci sıradaki ülke. Habur sınır kapısı, Suriye, Ceylanpınar, Öncüpınar, Mürşitpınar, Cilvegözü sınır kapıları ve Zeytin Dalı sınır kapısı. Not: En eski sınır İran, 1639 Kasr-ı Şirin Antlaşması ile çizildi. En yeni sınır Suriye, 1939 Hatay'ın katılımı değişti. En uzun sınır Suriye, 911 kilometre uzunluğundadır. En kısa sınır Nahçıvan, 18 kilometre uzunluğundadır. Türkiye'nin uzunluğu: Ege Denizi 2805 kilometre, Karadeniz 1695 kilometre, Akdeniz 1577 kilometre, Marmara Denizi ve Boğazlar 1189 kilometre. Not: Demiryolu bağlantısı olan gümrük kapıları: Bulgaristan, Kapıkule, Yunanistan, Uzunköprü, Ermenistan, Akyaka, İran, Kapıköy, Suriye, Nusaybin, Suriye, Islahiye, Suriye, Çobanbey, Gürcistan, Cambaz. Demiryolu ile direkt Irak'a ulaşılamaz. Türkiye'nin komşuları içinde en kısa sınırı olan komşusu Nahçıvan'dır. Nahçıvan, Azerbaycan'a bağlı özerk bölgedir. Ülke değildir. Dolaylı yoldan Azerbaycan ile komşuluğumuz vardır. Uyarı: Komşular içinde ülke sınırı en kısa olan diye sorulursa cevap Yunanistan olur. Nahçıvan ülke değildir. Komşu ülkeler ile sınır oluşturan iller: Yunanistan ve Bulgaristan'la Edirne, Yunanistan'la Kırklareli, Gürcistan'la Artvin, Gürcistan ve Ermenistan'la Ardahan, Ermenistan'la Kars, Ermenistan ve Nahçıvan ve İran'la Iğdır, İran'la Ağrı, İran'la Van, İran ve Irak'la Hakkari, Irak ve Suriye ile Şırnak, Suriye ile Mardin, Suriye ile Şanlıurfa, yine Suriye ile Gaziantep, Kilis, Hatay. Teşekkürler.
Abone ol ve zili aç, her zaman her yerde bilgiyi dinle, bilgiyi dinle.